Günlerden kelle. Şu tombul yanağını aldık. Diğer tombul yanağını aldık. Şöyle dilimizi ortaya çıkartıyoruz. Dilimiz de burada. Bunları ayıklayacağız. Kendimize güzel bir servis yapacağız. Hani dilin kemiği yoktu? Dilimizin derisini yüzdük. Sırada yanağımız. Onu da soyuyoruz. Gözümüz de burada. Onun da yağını alacağız şimdi. Evet. Gözümüzün yağı da bu. Ayıkladığım kelleden kendime güzel bir servis yapayım. Canım çekti. Dilimizi ikiye ayırdık. Görüyorsun değil mi? Pirzola gibi. Serviste biraz iri doğruyoruz. Kağıda attık. Tombul yanağımız. Bunu da şöyle üzerine attık. Bir de göz yağı gider değil mi? Bu sefer garnitürü yanına koymayacağım. Ayrı tabakta hazırlayacağım kendime. Söğüşün böyle sade tadına varmak istiyorum. Şöyle yerli domatesimiz var. Tek başına ayrı bir lezzet bu ya. Pembe soğansız olmaz bu iş. Herkes mor zannediyor ama kamerada mor gözüküyor. Normalde pembe bu soğan. Diyetisyen dedi ki bol bol yeşillik ye. Kalbimizin dostu zeytinyağı. Bol yememiz lazım. Bolca iyi maşallah böyle var ya. Tek başına bir öğün bu. Tabii söğüş kremasız olmaz. Kimyon, az pul biber, biraz da tuz. Bu iş tamam. Hadi masaya geçelim. Yusuf, söğüş nasıl yenir biliyor musun? Bak aynen şu şekilde. Beyni aldın, sürdün. Çatal da olmaz ya. Elle yiyeceğim bunu ya. Bunu böyle yatırdın. Dilden, yanaktan, gözden, her taraftan ağzım sulandı. Maydanoz, pembe soğan, biraz daha pembe soğan. Ekşitiyoruz. Bana afiyet olsun.